Evet dostlar, selamlar. Bugün bizim kamp yeri biraz ters rüzgar alıyordu. Biz de bayağı ada merkezine geldik ama girmediğimiz için bir ada merkezine gelelim. Hep beraber hızlı bir ada turu yapalım. Hem biz kendimiz ada merkezinde bir yapacak yiyeceğimiz, içeceğimiz bir şeyler var mı, göreceğimiz yer var mı tekrar bir hatırlarız. Hem de sizlere hızlı hızlı ada merkezini gösteririz. Birinci konu, adaya geldiğiniz zaman merkezin içine otoparka bırakmaya çalışmayın. Aracı boşu boşuna çünkü bırakamazsınız. Bulduğunuz ilk yere koyun arabayı.
<laughs> Bulduğunuz ilk yere, bulduğunuz ilk uygun yere.
Tabii tabii bulduğunuz ilk uygun yere bırakın, daha iyisini aramakla uğraşmayın.
<laughs>
Bu birinci kural.
Yürüyeceksiniz.
Yürüyeceksiniz. Zaten adanın merkezi kapanıyor. O zaman hızlı bir şekilde başlayalım.
Hadi bakalım. Çek.
Seni Çiçek Pastanesi'yle çekiyorum. Burası Çiçek Pastanesi. Adanın meşhur kurabiyecisi.
Evet. Burası var. Bir de Veli Dede var. Orayı da gösterirsin birazdan.
Tamam. Bir de Efi Badem var. Ama orası Gökçeada'nın ama burada da şubesi var.
Gökçeada'nın. Ama varken alın bence. Çok güzel. Efi Badem'de.
Zaten Çiçek Pastanesi'nin az ilerideki çaprazında şimdi iki dakika sonra göreceksiniz Efi Badem de orada. Efi şeyin karşısında, e, Çiçek Pastanesi'nin hemen karşısında da meydani var. Burası Bozcaada'ya gidenler bilir. Aynı yer Efi Badem. Bizim şey diyebilir miyiz? Kavala kurabiyesi türevi.
E, yani Kavala kurabiyesi gibi değil ya.
Ben
Öyle mi? Ha gerçi bu...
yapı olarak, malzeme olarak üç aşağı beş yukarı Kavala kurabiyesi gibi.
Evet.
Burası Gökçeada'da bizim çok sevdiğimiz bir yerde. Bozcaada'ya da açıldı.
Hatta yol üstünde Çanakkale Otoyolu üzerinde de bir yerde şeyleri vardı. Hatırlıyor musun?
Evet.
Geçerken görmüştük.
Çi- Çiçeğe gelirseniz çiçeğin kendi kurabiyelerini, Efi Badem'e gel şey, Meydaniye'de gelirseniz Efi Badem kurabiyesi almadan geçmeyin.
Güzel. Doğru.
O zaman devam.
Adadaki şaraplardan en ünlülerinden bir tanesi de Corvus. Mağazası direkt burada zaten meydanda bulunuyordu. Hepsi yürüme mesafesinde. Buradan satış var sadece, tadım yok. İleride bir tane daha dükkanları var. Orada tadım da yapabilirsin. Yani tadım dedim. Hani bir şeyler yiyebilirsiniz, içebilirsiniz. Öyle bir yeri var.
Bu arada adada kaç tane? beş tane mi marka var? Ya dört ya beş tane marka var.
Valla var, biraz fazla var ya. Corvus var, Atol var, Çamlıbağ var. Ee, neydi?
Evet işte.
Unuttum.
Ya öyle birkaç tane yerler var kısacası.
Hı hı.
Ama hani herhalde en iyisi Corvus diyebiliriz.
Yani.
Damak tadına bakar.
<laughs>
O zaman devam. Zaten hemen bunun yanında da bu arada çok da devam etmeden
Ha, Veli dedi.
şöyle Velide'de fırını var. Burası da adanın ikinci kurabiyecisi.
Yani eski yerlerinden bir tanesi de burası. Buranın da kurabiyeleri çok güzel. Reçel falan da satıyorlar.
Kurabiyeleri aynı mıydı buraların? İkisi de üç şey tarz olarak aynı kurabiye mi?
Yani genel olarak aynı tarifler zaten, aynı şeyler. Çok farklı yapıda değiller. Ama hepsi lezzetli.
O yüzden hani hangisini tercih edersin? İkisi de bu arada tadım yaptırabiliyor. İçeri girdiğiniz zaman ufak tadımlar veriyorlarsa hadi.
Azıcık ondan azıcık ondan yiyin. <laughs>
Karnınızı doyurur, sonra istediğiniz zaman aç karnına girmeyin. Ve buradan da devam edince adanın meşhur meydanı. Eğer doğru zamanda gelirseniz bazı ünlüleri buralarda görebilirsiniz.
Aa, şu Çınaraltı Kafe var.
Evet.
Bak direkt zaten şimdi oraya doğru gidiyoruz. Çınaraltı Kafe'nin şey patlıcanlı böreği falan çok meşhur. Kahvaltı vesaire orada yapabilirsiniz.
Biz şimdi yemeyiz büyük bir ihtimalle onu ama e, fotoğraflar var. Bir önceki yer, görselden fotoğraflar, videoları olması gerekiyor.
Vallahi bulamayabiliriz. Var da.
Bulursam koyarım. Bulursam siz şu an görüyor olursunuz.
Çömlek görünce kendimden geçiyorum. <laughs>
Burada çok güzel bir el yapımı çömlekçi var burada.
Evet, çok güzel gerçekten orası.
Şöyle biraz burayı çekeyim. Sonra ben burayı hızlandırayım. Ha, burası. Ben burayla çok ilgilenmiyorum. Burası da adanın e,
İşte reçellerinin, otlarının vesaire satıldığı böyle iş, küçük işletmelerin olduğu sergi.
e, yanlış bilmiyorsam burayla ilgili şöyle bir not düşeyim. Burası kadın işletmeleri, yani adalı kadın işletmecilere ait bir bölge. Hani e, kadın işletmecilere, kadın üreticilere destek için burayı kullanabilirsiniz ki kesinlikle de kullanın. Eğer alacağınız bir şey varsa buradan alın.
Evet, buradan bir sürü şey var, alabilirsin.
<laughs> Ayrıca kredi kartı da geçerliymiş.
Oo. Aa, mor kekik.
Alacağım, dur, bu güzelmiş. Birazdan alacağım, tamam mı bundan?
İskelenin önündeyiz. İskeleden sağa doğru döndüğümüz zaman e, deniz kenarında olan güzel balık restoranları var. E, Vasilaki, Mavi Beyaz ve Yalova Restoran. Buranın üç meşhur restoranı zaten yan yanalar. Buradan da Güldeniz Hanım bizi yönlendirsin. Sol tarafa <laughs> döndüğümüz zaman Bozcaada Kalesi'ni göreceksiniz. Bozcaada Kalesi ufak bir kale. Gelirseniz girin tabii ki. Ee, görmekte fayda var ama çok bir beklentiye girmeyin. O kadar dolu dolu bir kale değildi yani.
Yani
Ama geldiğiniz zaman kesinlikle görün. O zaman şimdi yeniden U çekerek ha iskeleye de şöyle geçelim.
İskeleyi de şöyle göstereyim. <laughs>
O zaman giriş yönümüzü de göster bize.
Gidiş yönümü
E, giriş yönünden puan vereceğim.
anlamadım.
<laughs> Espri yaptım, boş ver.
<laughs>
Ada merkezine doğru şuradan geçe sağ tarafta pazar var.
Aa, pazar varmış. Ben pazara gideceğim.
Ya gene pazar giriyoruz.
<laughs> Pa- pazar seviyorum.
Biz Bozcaada pazarına giriyoruz. Bakalım piyasayı yoklayalım.
Çar-
Çarşamba günleri pazar yeri.
Ve bugün çarşamba. otuz Ağustos.
Hadi. Bakalım Bozcaada pazarı nasılmış. Giremedik. Adadaki pazarda.
Ay ne güzel ince ince taze soğan, şuna bak ya.
Peki şimdi şey diyeyim. Bu, burası kalenin yanında ya.
Ha.
Kale gibi pazar diyebilir miyiz? Demez.
Kale gibi pazarın esprisini de anlayamadım.
Sağlam. Taş gibi.
Bak nektarin varmış. Börülce. Börülce yüz T L mi yazıyor, on T L mi?
Ben hızlı geçeyim.
Ama limon sarısı yeşil istiyorsan burada var.
Bizim zeytinimiz yeter mi? Biraz zeytin alsam mı ya?
Yeter.
İyi. Hiçbir şey aldırmazsın sen şimdi bana.
E, ufak bir pazarmış.
Evet, beyaz nektarin buldum pazardan. Ondan aldım.
Zaten Giresun'da meşhur yiyeceği beyaz nektarindir.
Kara lahana mı alayım buradan? Ne istiyorsun?
<laughs>
Hmm. Bak deniz börülcesi.
Ha, börülceler güzelmiş. Ama karavanda yapmakla uğraşmayız bence.
Yok canım.
Ve pazar bitti. Ufak bir U çektiğimiz zaman pazar bitiyor. İskeleye geçtik. Pazar yerini geçtikten sonra ada meydanına geliyoruz. Bu ada meydanı az önce gördüğünüz ee, güzel patlıcanlı böreği olan yerin hemen arka tarafında da hediyelik eşya vesaire.
Çınar altın.
Heh, Çınaraltı'nın hemen arka tarafında hediyelik eşya vesaire alabileceğiniz güzel bir alan var. Şimdi oraya geçiyoruz. Bu arada bunları hızlı hızlı geçiyoruz gibi gözüküyor ama hakikaten ada ufak bir alan olduğu için bunlar birbirine çok yakın yerler. Yürüyerek üç adım dört adımlık mesafeler.
Evet.
Adaya gelince buraya gelin ve eşinize, dostunuza, kendinize küçük hediyeler alın. Onun yeri burası. Magnetler, efendim işte minik hediyelik eşyalar, şunlar bunlar hepsi burada.
Sallantılı var. Çantalar.
Yani tüm tatil yörelerinde olan şeylerin Bozcaada'daki versiyonu burada.
Meydanda.
Ve şu anda şu tarihte de TOGG sergileniyor burada. O da ekstra bir bilgi. Hemen Atam'ın karşısında.
Domates gördüm.
Ee, adada bu arada sadece şu anki şartlarda dört tane bankamatik var. İş Bankası, Akbank, e, Garanti ve Yapı Kredi. Hemen kalenin arka tarafında. Umarım şu müzik size duyulmuyordur. Telif yemeyiz.
Ve hemen bu tarafta da sağ tarafta ara sokaklarda meyhanelerin olduğu, ada meyhanelerinin olduğu bölgede bulunuyoruz. Burası neresi? Az önceki meydanın hemen sağ tarafı paraleli ya da kısa yukarıdan aşağı inerken e, çam, ne, çınar altını gördüğünüz zaman orada yol çatallaşıyor. Oranın solunda. Yuk- Giderken sola, dönerken sağda kalan bölge.
Giderken solda, dönerken sağda. <laughs>
Ee, burası adanın birçok yerindeki mekanlara göre herhalde kalabalık bölgesi diyebiliriz adanın burası.
Evet evet, en kalabalık. Özellikle o meyhanelerin bulunduğu yer falan kalabalık. Akşamları da işte yeme içme vesaire şeyleri var. Burada işte böyle şuraları görebilirsin. Konuşamadım da.
<laughs> Konuşamadım. Bu arada bu bölgede ee, istediğiniz herhangi bir türde yiyecek, içecek şeyler bulabileceğiniz her şey burada mevcut. Her bütçeye uygun.
Evet evet.
Her şeyi yani her gün balık işte vesaire falan yemek zorunda değilsiniz. Çok güzel pideci de var, dönerci de var.
Her şey var. Ev yemekleri var.
Her şey var. Ev yemekleri de var. Çorbacı var özellikle. Mesela meşhur bir çorbacı var. Aa, onu çekmedik. Onu da yolda geçerken en sonunda büyük bir ihtimalle unutmazsak size bir çorbacıyı göstereceğiz. Kısacası ada bu kadar. Bunun üzerine siz kendiniz kombinleyip kombinleyip durabilirsiniz. Sadece videonun burasında mı olacak, başında mı göreceksiniz bilmiyorum ama biz bir de Tayyare Pizza diye bir mekan var.
Pizza.
Ada merkezde değil orası.
Ama yakın.
Yakın. Nerede orası?
Aytemizin yanında hemen. Tek benzincinin yanı.
Burada Bozcaada'da bir tane benzin istasyonu var. O da Aytemiz. Hemen onun yanında Tayyare diye bir mekan var. Pizzacı. Çok güzel olduğunu söyler. Biz de denemedik. Ama neresi? Asya kaçırdı mı? <laughs> Evet. Ama bugün deneyeceğiz.
Bugün deneyeceğiz inşallah.
Evet, hemen merkezin yanında, direkt merkezin içinde ama aslında merkezin içinde olmayan
Bir üst sokağına, o meyhanelerin hemen arkasında yer alıyor.
adadaki meşhur ne kilise?
Kilise.
Meryem Ana Kilisesi.
Meryem Ana Kilisesi.
Şu an bekle.
Şuradan görselini alırsın.
Hemen zaten adanın merkezine kafanızı sağa doğru çevirip baktığınız zaman görebileceğiniz bir yer. Zaten adadaki hiçbir bina yüksek olmadığı için rahat bir şekilde gözüküyor. Ee, burası aynı zamanda butik otellerin olduğu bölgede diyebiliriz. Ee, burası aktif olarak kullanılan bir kilise bu arada. Hani o yüzden genelde kapalı. Bazı günler sadece açık. Hani ona dikkat ederek <laughs> hareket edelim. Ve burada o meşhur önünde fotoğraf çekilen çiçeklerden var ama hepsi solmuş.
Nasıl? Bun, bunların mı?
Bunun önünde böyle çekiliyorlar ya, bak şöyle.
Ama ölmüş bunlar.
Böyle.
<laughs>
Şu bak, emekli teyzesi pozu. Ama olmuyor işte. Ha dur, burada var. Şu.
Evet, Tayyare Pizza'ya geldik. Yemeğimizi yedik. İçeride şimdi müzik falan olduğu için orada çek, yani çekmeyelim dedik teliften dolayı. Ee, fiyat performansı iyi seviyede.
İyi seviyede.
İçerisi de gayet güzel, keyifli bir yer. Ee, uçak vesaire olduğu için Hüseyin Bey anlatsın tam olarak.
<laughs> Ya özellikle havacılığa meraklıysanız, siz meraklı olabilirsiniz, çocuğunuz meraklı olabilir.
<laughs>
Kesinlikle gelmeniz gereken bir yer. Çünkü çok güzel bir konsept var. Siz zaten şu an bu konuşmanın üzerine o videoları görüyorsunuzdur. Ee, uçaklardaki servis box'lar, uçak parçaları, işte bazı masalardaki koltuklar, uçak koltukları vesaire derken gerçekten içerisi hani keyifli bir yer. Yani hani zaman geçirmek için güzel bir yer. Hani e, çok güzel posterler var. İşte e, Almanya Amerika arasındaki eski Zeppelin seferlerine ait posterler ya da işte Lufthansa'nın eski posterleri falan var. Yani bunlar gerçekten güzel ve değerli şeyler. Görünce insanın mutlu olduğu şeyler. Yani e, sırf onları görmek için bile gelinir ki şöyle bir kıyas yaparsam hani bu kadar güzel bir konseptli bir yerin fiyatlarının yüksek olacağı beklenir genelde.
Ortalama bence.
Ama gerçekten ortalama. Yani hani ada seviyesi demeyelim mesela ama İstanbul seviyesi diyebiliriz mesela.
Yani şey, margarita iki yüz on beş liraydı. Ondan sonra hani biraz daha böyle etli vesaire jambonlu bir şeyler de üç yüz liralar civarında falan da.
Hı. Şey diyebiliriz, iki yüz üç yüz lira bandı diyebiliriz.
Ve şey, pizza boyutları da büyük bu arada yani. Hani paylaşımlı da yiyebilirsiniz.
Yani
Biz iki tane pizza söyledik ama bayağı şişmiş durumdayız.
yani şeysen çok aç değilseniz, sadece tadımlık gelecekseniz bir tane pizzayı bile iki kişi yiyebilir yani.
Hı hı.
Hani menüleri, e, yemeklerini ona göre hesap ederekten düşündüğümüz zaman daha da mantıklı bir seviyeye geliyor.
Evet.
Yani güzeldi açıkçası, gerçekten güzeldi. Kesinlikle adaya geldiğiniz zaman şöyle arkadan göstermeye çalışalım.
Tayyare pizza.
Tayyare Pizza'ya gelmeniz gerekiyor.
<laughs>
Zaten nerede diye sorarsanız şöyle kamerayı çevirdiğim zaman Aytemiz'in hemen yanında.
Evet, kaldığımız yer şöyle. Deniz yine bugün çok güzel. Şimdi Hüseyin toparlanıyor. <laughs> Aracı topluyor. Ben bir şuraları göstermek istedim. İşte adada rüzgarın nereden estiğine bağlı olarak kaldığınız yer çok fark ediyor deniz açısından. Ya yoksa deniz her yerde güzel ama işte atıyorum kuzeydeyseniz ve rüzgar güneyden esiyorsa avantajlı oluyorsunuz. Ama güneydeyseniz <laughs> güneyden esiyorsa rüzgar bayağı deniz kötü olabiliyor. Alamadık sana bir <laughs> neydi?
Matkap.
Matkap.
Ben böyle memnunum hayatımda. Spor yapmaya bahane oluyor.
<laughs> Te- Yaptığın tek spor. Karavancılık sporu. Cuk etti.
Look etti.
O zaman
Landık.
görev tamamlandı.